Beş vakit namaz kılmayanın Allah katında, Allah indinde bir kıymeti olmuyor. Hoca nereden biliyorsun? O kadar hoşgörüye alıştık ki. Allah'ımız öyle buyuruyor Furkan suresinde. Eğer ki duanız olmasa, ibadetleriniz olmasa Allah size niye kıymet versin? Akıl tüm canlılarda mevcut. Nispeti kadar. Akıl tüm canlılarda mevcut. Kedide mevcut, köpekte mevcut, aslanda mevcut, karıncada mevcut. Görmüyor musun? Kocaman işi taşıyor, nereye taşıyacağını biliyor. Bazen bakıyorsun bir boşluktan, çukurdan geçecekler, karıncalar kilitlenip kendini zincir yapıyor, üstünden geçişi sağlıyor. Bak akıllı oluyor bunlar. Ama insandaki aklın, yani hayvani denilen aklın üstü kulluktur. Kulluk yapmayan bir insan asıl olarak Allah katında kıymetli değil, hiçbir işe yaramayan bir varlıktır. Dünyayı imar ve mamur etmiş olsa bile iman ve ibadet olmadığı müddetçe Allah katında kıymet maalesef olmayacak. Burada bu sözüme katıl katılma, o senin kendi fikrin ama ahirette ha bu dediğimi böyle aynen yaşatacak Allah. Vel asr innel insane lefî husr. Ayet-i kerime bu. Asra yemin ederim ki diyor Efendimiz, Yüce Rabbimiz, asra yemin ederim ki bütün insanlar hüsrandadır. Müslüman olmayanlar Müslüman olanlara göre, Müslüman olanlar beş vakit namaz kıl, kılmayıp da Müslüman kalıp ama beş vakit namazsız ölenler beş vakit namazlı Müslümanlara göre, beş vakit namaz kılanlar kuşluk, teheccüd, evvabin kılanlara göre, efendim o nafileleri yapanlar oruçlarını tutan tutmayana göre, nafile oruç tutan tutmayana göre falan filan herkes hüsranda olacak. Ah diyecek, keşke bunu da yapıverseydim, boş geçirmeseydim. Akılsız gibi doksan dakika bir maçın, bir topun, on bir tane adamın böyle peşinden koşturmayıp da Allah'la meşgul olsaydım diye ahu vah edilecek. Efendim şurada boş oynamasaydım, şurada kahvede vakit geçirmeseydim, kumar masasında oturmasaydım, okey masasında bir ömrümü çürütmeseydim diye ahu vah edip perişan olacak insanlar. Bu ömür bize bir sermayedir. Elinize verilen paranın çerçöp edilmesi gibi düşünün. Bitince ne olacak? Ah keşke bir ev alsaydım, iki ev alsaydım, kiraya verseydim diye pişmanlığın çok daha büyüğünü yaşayacaklar. Allahü Teala'nın cehennemliklere vereceği en büyük azaplardan bir tanesi, hatta diyorlar ki cehennem ateşinden daha azaplı gelecek bu azap onlara. O da ne biliyorsunuz mu?
Allahü Teala cehennem halkına zaman zaman pencere açıp cennettekileri izletecek. Cennettekileri izletecek. Cehennemde yananlara, aç kalanlara, akreplerin, yılanların soktuğu o cehenneme azap görenlere cennetlikleri seyredecek. İşte öyle bir vah edecekler ki içinde buldukları azabı bile hissedemeyeceklerdi. Allah bizi öyle bir günden, öyle bir pişmanlıktan muhafaza eylesin. İmam-ı Gazali Hazretlerinin dediği gibi ya burada nedamet ateşiyle günahlarını yakarsın, tövbekar olursun, tövbende sabit kalırsın, samimi olursun yahut da Allah eğer imanla ölmüş isen cehennemdeki ateşle seni yakıp beni yakıp öyle cennetine alacağını söylüyor. Başka lamicimi yok bu iş. İki ateşe ihtiyacımız var. Günahlarımızın affedilmesi için ya pişmanlık, nedamet pişmanlık demek, nedamet ateşine yahut da cehennem ateşine. Emin olun cehennem ateşine değil kendisine, yedi kere deniz sularında söndürülmüş bir kor parçasına bile tahammül edemeyeceğimiz kadar aciziz, zayıfız, Allah'ın rahmetine muhtacız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemden söndürülmüş bir kor tanesi çıkarıp doğu tarafına konsa, batı tarafta yaşayanların beyni fokurdar diye buyuruyor. Böyle bir şeye kimsenin gücü yetmez. O yüzden hayatınızı İslam'la, Kur'an'la, şeriatla, Efendimizin sünneti seniyesiyle inşa ve imar ediniz. Buradaki nasihatlara kulak veriniz. Bunlar Resulullah Aleyhisselam'ın yaptığı tebliğdir. Biz de onları aktarıyoruz. İsteyen uyar, istemeyen ahirette başına geleceklere hazırlıklı olur. Evet. Allah sonumuzu hayır eylesin. İmanla ölmeyi bizlere nasip eylesin.